İçerisinde şehrin gürültüsüne fazlasıyla maruz kalıyoruz. Trafik, egzoz, korna, onlarca ses. Farkında olmadan vücudumuzu etkiliyor. Yol gürültüsü ise sandığımızdan daha tehlikeli olabilir. İngiltere'de yapılan bir araştırma gürültünün hipertansiyona sebep olduğunu ortaya koydu. Uzmanlarınsa önemli uyarıları var.
Böyle vallahi bak beynimi döndürüyor.
Ne hissediyorsun?
Üstüme üstüme geliyor her şey.
Ben araba kullanıyordum. Arabayı bıraktım. Tansiyonum çıktı çünkü.
Hipertansiyon birçok kişinin sorunu. Bu hastalığı tetikleyen de birçok faktör var.
Diyabet, kolesterol, aile öyküsü gibi faktörler.
Hipertansiyona tek sebep bunlar değil. İngiltere'de Leicester Üniversitesi'nin yaptığı araştırma çarpıcı bir sonuç ortaya çıkardı. 8 yıl boyunca 40 ila 69 yaş arasında 240 binden fazla kişinin verileri analiz edildi. Yol gürültüsünün hipertansiyonu artırdığı belirlendi.
Gürültülü ortamda yaşayan insanların sinir sistemleri sürekli kasılı durumda kalır.
Ne hissediyorsunuz yol gürültüsü duyduğunuzda? Mesela bir motor geçti, çok yüksek sesli, sinirlerinizi zıplatıyor mu? Evet, kesinlikle. Bir anda böyle geriliyorum. Gürültüye reaksiyon olarak kişi kendini kasınca da
kişinin damar yapısının sertleşmesine ve damar sertliği de hipertansiyon sebebiyet verir.
Olası bir durum çünkü gerçekten stres seviyesini yükselten bir durum.
Omzumda, boynumda bir ağrı hissettiriyor.
Tansiyonun kaynağı da stres biliyorsunuz.
Evet.
Yani çok fazla gürültü var.
Ses gürültüler ses kirliliği ediyor, doğaya zarar veriyor.
Çözüm içinse
kişilerin özellikle istirahat, uyku dönemlerinde sesten uzak olarak bir şekilde yaşamasını planlamak da önemli olarak görünüyor.
Bir camı kapatmayla çözülebilecek bir sorun değil.
Siz de benim gibi yapın. Takmayın. Kulaklarınızı tıkayın, yürüyün.